Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Muhterem Hür T V izleyicileri, evvela hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu peygamberler ve semavi kitapların göndermesinin hikmeti üzerine olacak. on yedinci lema dokuzuncu notada Bediüzzaman Hazretleri şöyle ifade buyurmuş. Bir ki nevi beşerde nübüvvet peygamberlik beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır, özetidir. Dini hak saadetin firistesidir. İman bir hüsn-i münezzeh, ilahi bir güzellik ve mücerrettir. Madem şu alemde parlak bir hüsn, geniş ve yüksek bir hayır, zahir bir hak, faik üstün bir kemal görünüyor, bir ve daha mutlak surette hak ve hakikat, nübüvvet içindedir, peygamberlik içindedir ve nebiler elindedir. Dalalet, şer ve hasarat onun muhalifindendir. Mahasin-i ubudiyetin, ubudiyetin güzelliği binlerinden yalnız buna bak ki Nebi Aleyhisselam, Peygamberler Aleyhisselam ubudiyet cihetiyle, kulluk cihetiyle muvahhidinin yani müminlerin kalplerini İd ve Cuma ve cemaat namazlarında ittihat ettiriyor, birleştiriyor ve dillerini bir kelimede cem ediyor. Öyle bir surette ki şu insan mabud-i ezeli'nin azametle hitabına, Cenab-ı Allah'ın o yüksek hitabına hassiz kalplerden, sonsuz kalplerden ve dillerden çıkan sesler, Allahu Ekber, Allahu Ekber selaları, dualar, zikirlerle mukabele ediyor. O sesler, dualar, zikirler birbirine tesanüt ederek, birbirine dayanarak ve birbirine yardım edip ittifak ederek öyle geniş bir surette mabud-i ezelinin uluhiyetine, Cenab-ı Allah'a karşı bir ubudiyet gösteriyor ki, bir kulluk gösteriyor ki, güya küre-i arz kendisi o zikri söylüyor. Sanki bütün küre-i arz La ilahe illallah diyor. Allahu Ekber diyor. O duayı ediyor ve artarıyla etrafıyla namaz kılınıyor ve etrafıyla semavatın fevkinde izzet ve azametle nazil olan ekimu salate, yani namaz dosdoğru kılınız emrini küre-i arz imtisal ediyor.
Evet. Kısaca özetleme gerekirse Bediüzzaman Hazretleri şu okuduğum dokuzuncu notada bil ki nevi beşerde nübüvvet beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır, özetidir. Dini hak saadetin filistesidir şeklinde ifade etmiştir. İnsanlık tarihi boyunca ne kadar hayır ve kemalat varsa tümü hak din olan semavi dinler sayesinde ortaya çıkmıştır. İnsan mücerret yani karışık olmayan akıl ile Allahu Teala'nın varlığını bilse dahi o Zat-ı Akdes'in kutsi sıfatlarını, esmasını, bu kainatın yaratılış hikmetini, insanların vazifelerini, şu mevcudatın nereden gelip nereye gittiklerini ve ahirete ait hakikatleri bilmeyeceğinden Cenab-ı Hak onlara peygamberler ve semavi kitaplar göndermiştir. Her insanın anlayış ve kabiliyeti farklıdır. Bu bakımdan herkes aynı derecede her hakikati anlayamaz. Hayır ve şerri birbirinden ayıramaz. Birinin şer dediğine diğeri hayır diyebilir. Bu kainatın ve insanın yaratılışındaki âli maksatlar ve ilahi hikmetler ancak yüksek delal, doğru keşaf, muhakkik üstad ve sadık muallim olan başta Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere diğer bütün peygamberlerle bilinir ve anlaşılır. Peygamberler aleyhisselam, peygamberlik müessesesi insanın kabiliyetlerini inkişaf ettirir, onları iyiliğe ve hayra sevk eder ve hidayete erdirir. Peygamberlik insanları imana, hidayete ulaştıran umumi bir köprüdür. Cenab-ı Hak Peygamberleri aleyhisselam her türlü maddi ve manevi kemalatın, saadet ve selametin vesilesi kılmıştır. Bu bakımdan en yüksek bir mertebeye ve en âli bir medeniyete kavuşmak onlara uymakla mümkündür. Onların yolunda yürümekle mümkündür. Peygamberler Allah Teala'nın kullarına emir ve yasaklarını bildirmek, hakkı ve hakikati tebliğ etmek üzere gönderdiği ilahi elçilerdir.
Feyiz ve kemalatları kendi kespleriyle değildir. Kendi çalışmalarıyla peygamberlik makamını e, alamazlar. Yani peygamberlik çalışmakla elde edilmez. O ilahi bir mevhibe, Rabbani bir bağış ve hususi bir lütuftur. Allah Celle Celaluhu o mukaddes vazifeyi mümin kullarından ehil gördüklerine ihsan eder ve peygamberliğe seçtiği kulunu bu vazifeye hazırlar. Peygamberlik vazifesini tevdi edilinceye kadar onu her türlü kötülüklerden de korur. İnsanların ıslahı ve doğru yola yönetilmeleri ancak ismet sıfatıyla mutasıf olan peygamberlerin önderliğinde olabilir. Günahsız peygamberlerin önderliğinde olabilir. Eğer kitap ve peygamber gönderilmese idi, eğer kitap ve peygamber gönderilmese idi, insanlar Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını, neyin helal, neyin haram olduğunu bilemez ve sırat-ı müstakimde gidemezler. Doğru yolda gidemezler. Bunun içindir ki karıncayı emirsiz, yani lidersiz, arıları yasupsuz, arı beyi bırakmayan kudret-i ezeliye elbette beşeri de bırakmaz şeriatsız, nebisiz. Sırr-ı nizam-ı alem böyle ister elbette. Bütün hak dinler ve en mükemmel ve son din olan İslam, kıyamete kadar gelecek bütün insanların dünyevi ve uhrevi saadetini, saadetinin vesilesidir. İslam sayesinde tarihte milyonlarca mürşid, müceddit, alim ve evliya yetişmiş ve insanlığa rehberlik vazifesini ifa etmiştir. Nakşibendi, Geylani, Gazali, İmam-ı Rabbani, Mevlana ve Zaman Said Nursi Hazretleri bunlardan bazıları. Sulh, selamet, huzur ve teslim olmak gibi manalara gelen İslamiyet, Müslümanların hayat tarzını düzenleyen, onların dünya ve ahiret saadet ve selametlerini, maddi ve manevi terakkilerini temin eden ilahi bir kanun ve eşsiz bir rehberdir. Nitekim bir ayette mealen Cenab-ı Allah şöyle buyurmuş. Bugün sizin için dininizi ikmal ettim, sizin üzerinize olan nimetlerimi tamamladım ve sizin için din olarak İslamiyet'ten razı oldum. Maide suresi ayet beş. Allah'ın beğendiği ve ikmal ettiği bir din elbette en mükemmeldir.
Ve bütün insanın rehberidir. Bu bakımdan İslam dini kıyamete kadar gelecek bütün insanların maddi ve manevi ihtiyaçlarını, huzur ve refahını, temin, ruhlarını ve akıllarını tatmin eder. Fıtrata, akıl ve vicdana en uygun, en mükemmel ve son din olan İslam'ın ulvi hakikatlerini ve nurlu esaslarını hayatına tatbik eden fert ve milletler her zaman tekamül ve terakki ederler ve etmişlerdir. Asr-ı Saadet, Selçuklu ve Osmanlı tarihleri bunun en büyük delilidir. Başka bir programda buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.